Ali Rıza Tanyeli Frankfurt'ta gönülleri fethetti. Kendime Düşünceler ayakta alkışlandı. Stand-up dünyasının parlayan yıldızlarından oyuncu, komedyen ve reklam sektörünün sevilen yüzü Ali Rıza Tanyeli, Kendime Düşünceler adlı tek kişilik gösterisiyle Frankfurt Clara Schumann Salonu'nda sahne aldı. Gösteri üç Mayıs Cumartesi akşamı saat yirmide gerçekleşti ve salonu dolduran izleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı. Urfalı sanatçının sahnedeki doğallığı, hikaye anlatıcılığı ve keskin gözlem gücü salonu kahkahaya boğarken kimi anlarda seyircilere duygusal anlar da yaşattı.
Ben inanılmaz ilgisiz bir adamın oğluyum. Yani doksanlı yıllar Urfa'sında doğup büyüdüm. Babam kaçakçıydı. Çok ilgisizdi yani. Şöyle ilgisizdi. Çocukken saklambaç oynardık, bizi aramazdı. De haydi gidin saklan derdi, işe giderdi aman.
Hayata, insan ilişkilerine ve günlük yaşama dair kesitlerle bezeli gösteri, farklı kültürlerden izleyicilerin de kendilerinden parçalar bulduğu evrensel bir mizah örneğiydi. Gösterinin ardından sahne arkasında Artı kırk dokuz ekibi olarak Ali Rıza Tanyeli ile özel bir röportaj gerçekleştirdik.
Değerli izleyiciler, şu anda yanımızda gerçekten büyük bir yetenek olan Ali Rıza Tanyeli var. Hem sinema dünyasında hem reklam dünyasında hem de stand-up sahnelerinde birbirinden bomba, birbirinden müthiş gösterileriyle tüm halkın beğenisini toplamış durumda ve şu an kendimi şanslı sayıyorum. Hem hemşerim hem de hayran olduğum bir sanatçı. Merhaba.
Merhabalar abi, vallahi o kadar güzel şeyler söyledin ki heyecanlandım ha. <laughs>
Ama sen bunlara layıksın fazlasıyla.
Estağfurullah abi, Allah razı olsun.
Senin o B K M'deki gösterini hiç izlemediysem on kez izlemişimdir.
Eyvallah, çok teşekkürler abi.
Çünkü beni anlatmışsın. Ben de e, küçük yaşlarda U T T topluluğu diye bir tiyatroya girmiştim. Ailemle ne yaşadıysam, ailemle ne yaşadıysam aynısını anlattın. O e, sanat tanımamazlığı ben sende yaşadım tekrardan, sağ ol var ol. Öncelikle hoş geldin.
Ya hoş bulduk abicim. İyisiniz umarım. Güzel gördüm buraları.
Eyvallah. Şimdi sana dair birkaç soru hazırladım, sakıncası yoksa. Kendime Düşünceler gösterinizle Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler adlı eserinden esinlendiğiniz görülüyor. Bu antik felsefi metinle kendi yaşamınız arasında nasıl bir bağ kurdunuz ve bu gösteriyi oluştururken hangi düşünceler seni yönlendirdi?
Vallahi Marcus Aurelius benim sev- sevdiğim bir felsefeci. Bence o da Urfalıdır. <laughs> Aynen aynen. O, o, o da aynen ya, onunki imparatorluk, bizimki aşiret gibi düşün.
Hamlet'in çiğ köfte partisi gibi.
<laughs> Aynen. Yani kendimi ona yakın buldum. Hani Urfa'dan en uzak kim varsa odur, <laughs> anladın mı? Biraz öyle e, yakın geldi bana. E, O da kendine e, Düşünceler adlı şeyinde o not alıp kendi e, hayat e, ilgili yaşadığı o hayatla ilgili tecrübelerini anlatması benim de hoşuma gitti.
Hı hı.
Benim gösteriyi de biraz öyle. Diğer komedyen arkadaşlarım tespitlerde bulunuyorlar. Çok komikler hepsi.
Hı hı.
Ben daha çok işte böyle yaşadığımı, başıma geleni anlatıyorum ben. O da başına geleni anlatmış Marcus Aurelius. Benim de oradan böyle yakınlık buldum. O yüzden adı da Kendime Düşünceler. Ee, bir de Kürtlerde şey vardır ya, kendimize çay içelim. <laughs> Aynen.
Kendimize çay çay, kendimize yapak.
Onu hep duyuyorduk. O, o yüzden öyle bir şey yapalım dedik yani.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah, harika.
Çok teşekkürler.
Çok güzel bir çalışma olmuş.
Eyvallah.
<coughs> Evet, diğer sorum ise Şanlıurfa şivesini ve kültürel ögelerini mizahınıza entegre ederken bu unsurların hem yerel hem de ulusal izleyiciler üzerindeki etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla insanları eğlendirmek ya asıl orada amaç. Ben de geldiğim yerdeki, geldiğim ağzı, geldiğim şiveyi, aldığım örf ve adeti onunla beraber yansıtarak e, şey yapıyorum.
Hı hı.
Hani Napoli'de doğmadım ki, Urfa'da orada doğdum yani Bilecik'te doğdum.
Eyvallah. Eyvallah.
O sebeple o yüzden insanlara da samimi geliyor, güzel geliyor. Hani eğleniyorlar, e, mutlu oluyorlar, gülüyorlar. Biz de onları güldürebiliyorsak ne mutlu bize yani.
Bence fazlasıyla işe yarıyor. Hani bir Urfalı olarak, şiveye hakim biri olarak çok doğal, çok böyle yedirerek yaptığını söylemek istiyorum.
Eyvallah. Eyvallah, çok teşekkürler abi.
Harikasın bu konuda da. Peki son sorumu soracağım. Sosyal medyada büyük ilgi gören skeçlerinizin yazım süreci nasıl işliyor? Gündelik yaşamdan ilham alırken bu fikirleri sahneye taşımada nasıl bir yol izliyorsunuz?
Abi valla bir anda çıkıyor dürüst olmak gerekirse. Yani o meseleyle eğlenebiliyorsun. Hani başıma gelen en kötü şeyle bile eğlenebiliyorum bir yerden sonra. Hani onu dert edip üzüldükten sonra bir başka bir level'ı var onun. Orada bir kilit açılıyor. Onunla eğlenebiliyorsun. O derdini de öyle yani psikoloğa gitmek yerine öyle kendi kendine tedavi ettiğin bir hale dönüşüyor mesela. E kendini iyileştirdiğin yerde insanları da iyileştirmiş oluyorsun. Kendine iyi geldiğin yerde insanlara da iyi geliyorsun. Böylelikle eğlenceli bir şey oluyor.
Yani şey sormayacağım, o geyik soruyu işte stand-up yapmak isteyen gençlere ne önerirsin gibi. Çünkü bu bir önerme meselesi değil, bu bir yetenek meselesi olduğunu biliyorum.
Yani yetenekli olduğunu düşünüyorsa kişi, ben çok korkam mesela, e, onlar korkak olmaz. Yani cesur olsun.
Sen bu korkak hallerin mi senin?
<laughs> Vallahi bu korkak, bu, bu, bu cesur olsunlar, özgüvenli olsunlar.
<laughs> İnanılmaz bir şey. Gösterilen arasında en çok aklımda kalan ne biliyor musun? Babam odama Haçlı Seferleri düzenliyor. <laughs> Harika bir şey, inanılmaz.
<laughs> Aynen, eyvallah, eyvallah. Din değiştirdikten sonra.
Çok çok güzel, inanılmaz bir şey.
Eyvallah abi, çok teşekkür.
Son olarak Artı kırk dokuz seyircilerine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi e, siz değerli emekçilerin kıymetini bilip izlesinler. Sizin e, çektiğiniz, yansıttığınız, e, yazdığınız ne varsa sevgiler, saygılar efendim. Çok sağ olun.
Eyvallah, tekrardan hoş geldiniz.
Eyvallah efendim, hoş bulduk. Görüşmek dileğiyle.
Ali Rıza Tanyeli'yi henüz sahnede izlemediyseniz ilk fırsatta Kendime Düşünceler turnesinin bir durağında yerinizi ayırtmayı unutmayın.